Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Allah azimuşan bizleri sevdiği insanlardan olmayı nasip etsin inşallah. Hamd, hamdı alemlerin Rabbi olan Allah'a yapmayı ve Efendimiz'e de muhabbet duymayı bizlere nasip etsin ve ona olan muhabbetimizi de arttırsın inşallah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ diyor ayet-i kerimede. Sizin için çok güzel bir örnek vardır ve bu diyor ki ayette kime örnek vardır diyor. Allah'ı çokça zikredenlere çok güzel bir örnek vardır diyor. Allah-u Teala o ayeti kerimeye bizi de mazhar kılsın inşallah. Ve bugünün kıymetini bilenlerden olmayı bizlere nasip etsin. Hani böyle alışveriş merkezlerinde indirim olur ya, işte yılbaşına özel yüzde elli indirim, işte yıl sonuna göre yüzde elli indirim. İşte şu anda aslında Allah-u Teala'nın her zaman olan kampanyası, bağışlama kampanyası şu an doruk seviyede. O zamanda, bu zamanda onu değerlendirmeyi Allah Azimuşşan bizlere nasip etsin inşallah. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz'e bir tane Yahudi geliyor. Diyor ki ya Ali, siz diyor ölüyorsunuz diyor. Öldükten sonra dirilme olduğuna inanıyorsunuz. İşte onun için namaz kılıyorsunuz diyor. Yani zekat veriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz diyor. Bence öyle bir şey yok diye boş boşuna ibadet ediyorsunuz diyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz diyor ki hiçbir şey demiyor. Önce güzelle dinliyor ve ondan sonra adamın sözü bittiği zaman diyor ki Hazreti Ali, evet diyor, ölüm veya dirilmek bunlar olmasa diyor, cehenneme gitmek veya gitmemek olmasa diyor, senin dediğin gibi olsun diyor, düşünelim diyor. Diyor ki sen diyor hiçbir şey yapmayarak gittin diyor ahirete. Senin olduğun gibi düşünelim. Yani ahiretin hesabın kitabın olmadığını düşünelim önce diyor Ali Efendimiz. Sonra diyor ki senin kazanacak veya kaybedecek hiçbir şeyin yok. Sıfırsın diyor. Ama sen biz ne yaptık diyor. Biz diyor namaz kıldık diyor. Güzel ahlaklı olduk. Birilerine şey yaptık diyor. Ve bunun diyor bize bir zararı olmadı. Bize hiçbir zararı olmadı bunun diyor. Ve ondan sonra diyor ki Hazreti Ali Efendimiz bu sefer de bizim dediğimizi düşünelim. Ölüm var diyelim, kitap var diyelim, namaz var diyelim. Bu sefer de benim dediğimizi düşünelim diyor. Ondan sonra diyor ki biz diyor ahirette bunun sefasını sürerken senin halin nice olacak diyor adama. Ve ondan sonra adama diyor ki vallahi diyor sen doğru söylüyorsun diyor. Ve ondan dolayı bu adam da orada Müslüman oluyor. Sırf bak düşündüğünden dolayı, sırf tefekkür ettiğinden dolayı. Allahu Teala bize de düşünmeyi ve bizlere hakiki şekilde iman etmeyi nasip etsin inşallah. Hemen ilmi halde kaldığım yerden, dün ilmi hal okumamıştık. Bugün ilmi halden kaldığım yerden, yani oruçlu kimseye mekruh olan hallerden bahsedeceğiz. Ondan sonra hemen toparlayacağım inşallah. Diyor ki oruçlu bir kimse bir misvak kullanırsa veya bir diş fırçası, macunsuz diş fırçası kullanması uygun mudur değil midir diye sorulmuş. Ve diyor ki öğle namazından sonra misvakın kullanılmasını alimler pek uygun görmemişler. Ömer Nasuh Bilmen Hazretleri böyle diyor, tamam mı? Yani öğleden sonra misvak pek kullanmamaya dikkat edelim. Niye? Çünkü insan mesela işte Ağzı tükürürse sonra susuzluğu gitmeye çalışır, lavaboda ıslatır, öyle falan kullandırır. Ondan dolayı ne diyor bize alimlerimiz? Öğle namazından sonra eğer misvak kullanıyorsanız öğle namazından sonra kullanmayın. Diğer maddeye geçiyorum. Diyor ki oruçlu kimse diyor büyük abdest temizliğini yaparken veya abdest alırken diyor suda fazla aşırıya gitmeyecek. Ağzına veya burnuna su verdiği zaman abartmayacak. Çünkü birazdan gelecek orası, şimdiden söyleyeyim. Abdest alırken yanlışlıkla ağzımıza veya burnumuza su gitse bu orucumuzu bozuyor. Tabi e, altmış bir tutmuyoruz ama o orucu kaza etmemiz gerekiyor. O yüzden Allah-u Teala bunda şey yok. O yüzden dikkat edelim. Abdest alırken burnumuza ve ağzımıza su verirken dikkat edelim. Ve fazla suda, fazla şey yapmayı da, suyu israf etmeyi de dikkat edelim inşallah. Diyor ki oruçlu bir kimse diyor yemeğin tadına bakabilir mi? Eğer diyor ki hanımı, daha doğrusu beyi böyle çok kızgın, böyle işte böyle elini masaya falan vuruyorsa, yemek niye tuzsuz oldu falan filan diye vuruyorsa diyor, sadece o hanım diyor çatalın ucuyla ağzına değdirir ve onun tadına bakar ve sonra tekrar tükürür diyor. Tamam, onu yutmaz diyor. Bu şekilde de yemeğin tadına da bakabilir diyor. Diyor ki oruçlunun kan aldırması uygun mudur diye soruyor. Ve o da diyor ki eğer diyor o insan güçsüz ve halsiz bir duruma düşecekse onun diyor e, kan aldırması mekruhtur diyor. Bu saydığım haller mekruh olup olmadığını söylüyor. Ve diyor ki Ramazan-ı Şerif'te harareti azaltmak için insan diyor ağzına durma, durduk yere su verirse veya yüzünü durduk yere yıkarsa diyor bu İmam-ı Azam'a göre, bizim mezhep imamımıza göre mekruhtur diyor. O yüzden biz de ihtiyacımız olmayan sularla ilgilenmeyelim. Yani abdestimizi alalım, ondan sonra önümüze bakalım. Diyor ki oruçlu olan bir insan diyor gece rüya şey olursa e, oruçlu olan bir kimse gusül abdesti alması gereken bir durum olursa diyor bu onun orucuna bir zarar vermez diyor. Ama şöyle olduğunu düşünelim, kitapta yazıyor. Diyor ki mesela sahura kalktı, çok az bir zaman kaldı. Gusül abdesti alması da gerekiyor. Ne yapacak bu adam diyor. Bu adam diyor gidecek elini ağzını yıkayacak diyor. Gerekirse küçük abdestini alsın. Ondan sonra iftarını yaptıktan, sahurunu yaptıktan sonra gitsin büyük abdestini alsın diyor. Tamam mı? Ama e, önemli olan elimizi ve ağzımızı yıkamak. Bu çok önemli. Bunu hep ben sohbetlerde arkadaşlara söylüyordum. Buna da dikkat edelim inşallah. Size bugün bir de e, oruçla mekruh olup olmayan haller bunlardı. İnşallah yarın orucu nelerin bozup nelerin bozmadığına bakacağız. Ama bugün size bir Riyâ-ü Salihinden e, İmam, İmam Nevevi Hazretleri'nin kitabından size bir kıssa okuyacağım. Ondan sonra da size veda edeceğiz inşallah. Bir hadis-i şerif okuyacağım. Diyor ki Ebu Hureyre Efendimiz, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Diyor ki her insanın bir kemik için Allah'a bir sadaka vermesi gerekir. Bir kemik için, bir eklem için. Bunun kaç tane var bu? üç yüz altmış tane olması lazım. Allahu alem, hemen bakıyorum, kontrol ediyorum. Ee, üç yüz altmış tane eklem vardır insanın diyor. Ve diyor ki Efendimizin dediğine göre insanın diyor her gün üç yüz altmış defa sadaka vermesi gerekir. Bu eklemlerin şeyini vermesi gerekir. Sadakasını vermesi gerekir diyor. İkinci olan Efendimiz devam ediyor. Diyor ki iki kişinin arasını bulmak diyor.
İki kişinin arasını bulmak, haklar, iki kişinin arasında haklı adalet hüküm vermek bir sadakadır diyor. Efendimiz şimdi sadaka türlerini sayıyor bize. Sonra diyor ki bir kimseye bineğine binerken yardım etmek veya yükünü e, yükünü e, yükünü yardım etmek. Yani yükünü alıp mesela su şişesini taşımak da bir sadakadır diyor. Güzel bir söz söylemek de sadakadır diyor. Ve namaza giderken attığınız her adım sizin için bir sadaka sevabı olarak yazılır diyor Efendimiz. Ve diyor ki gelip geçici rahatsız, yolda gelip geçerken insanları rahatsız eden şeyleri de yoldan kaldırmak da bir sadakadır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi açıklamasına baktığımız zaman inşallah baktığımız zaman bize güzel şeyler verecek. Diyor ki insanın kemiği, insanın vücudunda üç yüz altmış tane kemiğin olduğunu söyledi değil mi? Bu üç yüz altmış tane kemiğin görevi var. Mesela düşünsene şu elinde böyle şey olmasa, e, aralarındaki sıvı olmasa, kireçlenme olsa nasıl olacak? Bu elini bükemeyeceksin. Yaşlılar gibi. Yaşlılar nasıl hareket ediyor? Çok yavaş hareket ediyorlar değil mi? Ama gençlerde niye bu yok? Çünkü kemik, onların kemikleri daha taze. Aralarda daha kireçlenme olmadığından dolayı o yüzden insanların kemikleri rahat hareket eder. Yani gençlerin. Burada diyor ki insan diyor işte bu yüzden bu nimetin diyor şükrünü eda etmesi gerekir. Bu, bunun şükrünü eda etmek isteyen bir insan hemen nerede gelecekti o? Birazdan gelecek, oraya söyleyeyim. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben bunu anlatmıştım ama bir de burada söyleyeyim. Diyor ki şu topuk var ya, bizim topuğumuz, ayağımızın altındaki topuk. O diyor ki alim, bilim adamları, eğer o topuk olmasaydı insanda, insanın her adım atışında kemiklerin hepsi kırılırdı. O topuk insanın bas, yer şeye, yer altına işte basıncını engellediğinden dolayı, böyle kuvvetli basmasını engellediğinden dolayı o bizim ayağımız kemiklerin kırılmasını engelliyor. Bunu da düşünelim, ona göre tefekkür edelim inşallah. Ve diyor ki şükrün en makbulü insanın e, verilen nimetin cinsiyle yapılanıdır. Demek ki kemiklerimiz şükrü neyle eda edeceğiz? Namazla eda edeceğiz. Namaz kılarak eda edeceğiz veya Allah yolunda yürüyerek feda edeceğiz. Birazdan orası gelecek tekrardan. Ondan sonra geçiyorum. Bir, bir, bir sadakanın bir tanesini saymıştık. O da diyor ki iki kişinin arasını bulmaktır. İki kişinin arasını bulan bir insan da bir sadaka sevabı, bir sadaka işlemiş olur. Ve ikinci sadaka şekli de yolda rahatsızlık veren bir taşı veya işte ee, taşıyan pardon insana mesela yolda yardım eden, atına veya eşeğine binmesine yardım eden bir insan da bir sadaka işlemiş olur diyor. Veya otobüse binen bir amcanın elinden tutup ona yardım etmek de bir sadaka türüdür diyor Efendimiz. Ve üçüncü sadaka şekli insanlara güzel sözler söylemektir diyor. Onlara iltifat etmektir diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biz e, Efendimizin aslında hanımlara nasıl güzel davrandığını veya insan nasıl güzel davrandığını bilmiyoruz. Aslında bilmemiz gerekiyor ama bilmiyoruz. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Hazreti Ayşe Efendimiz'den rivayetli olması lazım. Efendimiz böyle ashabı geldiği zaman saçını sakalını böyle düzeltirmiş. Niye? Şey geliyor, işte mümin kardeşim geliyor, ona güzel görükmek için ve ona güzel kelimeler kullanırmış. Efendimizin en büyük adetlerinden bir tanesi şudur mesela.
Nasıl diyelim mesela Mahmut diyor çok güzel yemek yapıyorsa Efendimiz Mahmut'u görseydi ya Mahmut senin elinden yemek yapanlar çok işte şifa buluyor falan filan diye Efendimiz bu şekilde övgü de yapıyormuş, tamam mı? İnsanların özellikleriyle beraber. O yüzden bize ne yapalım annemiz? Ya anne çok güzel yapmışsın yemeği yine ya. Şöyle böyle falan. İşte ya baba sen ekmek getirmesen ne yapacağız falan filan deyip bu şekilde de düşünmemiz lazım. Beşinci sadaka türü de şudur diyor. Yolda gelip geçen diyor bir taşı veya bir otu veya bir odun parçasını veya yola düşen herhangi bir şeyi kaldırmaktır diyor. Hatta açıklamada diyor ki insan diyor yaya e, otoba arabasını park edecek bir yer bulamadığı zaman diyor ki yaya kaldırımına park etmez de gider uzaklara bir yere arabasını park ederse, o yayaların da hakkını işgal etmezse, yolu da meşgul etmezse diyor Allahu Teala bunun karşılığını mutlaka ve mutlaka verecektir diyor hadis-i şerifte. Ondan sonra Efendimiz bir hadis-i şeriften örnek veriyor. Ondan sonra hadis-i şerif bitiyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on dokuzuncu hadis-i şerifte şöyle buyurmuş. Subhanallah demek bir sadakadır. Elhamdülillah demek bir sadakadır. La ilahe illallah demek de bir sadakadır diyor. Aynı şekilde Allahu Ekber demek de bir sadakadır. İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmeyi, emir bil ma'ruf ve yenhevne anil münker diyor. Onu da yapmak bir sadakadır. Ve insanın diyor kılacağı iki rekatlık kuşluk namazı, iki rekatlık kuşluk namazı bütün bunlara bedeldir. üç yüz altmış tane kemiğim var dedik. üç yüz altmış defa Allah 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 demek var bir. Bir de iki rekat Allah rızası için namaz kılmak var. Tamam mı? İnşallah kendimizi bu kuşluk namazına alıştıralım. Peki kuşluk namazı ne zaman, ne zamana kadar kılınır? Kuşluk namazı güneş doğduktan kırk beş dakika sonra yükselecek. Yani kerahat vakti gittikten sonra öğle namazına işte yirmi dakika kala, yarım saat kalaya kadar kılınabilir. iki rekat, dört rekat kılabildiğin kadar kıl. Ama iki rekat kıl. Efendimizin dediği gibi e, az ama devamlı olan bir amelimiz olsun inşallah. Bu şekilde kuşluk namazımızda kendimizi alıştıralım inşallah. Diyor ki başka bir hadis-i şerifte namaz kılmak, oruç tutmak veya bir hanımın beyiyle beraber olması aynı şekilde bir sadakadır veya yol soran birine de yol gösterilmesi de aynı şekilde bir sadakadır. Hızlı konuşuyorum çünkü konunun yetişmesi için hakkınızı helal edin inşallah. Diyor ki demek oluyor ki Allah'a şükür diyor iki boyutta olur. Yani iki yolla insan Allah'a şükredebilir. Birincisi nedir? Allah'ın emrettiği şeyleri yapar, farzlarını yapar ve haramlardan kaçarak Allah'ın emrini yapmış olur. Peki ikinci olan nasıldır diyor? Bu da Allah'ın verdiği nafile ibadetler yapmaktır. Dün anlattığım teheccüd namazı gibi. Bugün söylediğim kuş. İşte o yüzden Allahu Teala buyuruyor ki şükür şükür diyor iki yollu olur. Bunun bir tanesi diyor ki farzları, Allah'ın verdiği farzları güzelce yapmaktan olur. İkincisiyle nafile ibadetleri Allah'ın bize fazlalık olarak yani daha da böyle yol alın diye verdiği ibadetleri yapmakla diyor şükrümüz eda olur. Allah azimuşşan bizleri sevsin ve sevdikleriyle beraber olmayı nasip etsin ve bu Ramazan günlerinde değerlendirmeyi ve en kısa zamanda da bu sağlığımıza kavuşmayı, Türkiye'mizin ve ümmetin, ümmeti Muhammed'in bu sıkıntıdan kurtulmasına bizleri de vesile eylesin inşallah. Bizlere dua etmeyi unutmayın ve e, sizi emanet edecek en güzel merciye Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Bize de duanızdan eksik etmeyin inşallah. Hayırlı geceler.